Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım oyuncusu kırmızı kart görüyor. Mevzuyu Fenerbahçe'ye bağlıyor. Yenilelim diye yapıyorlar falan filan diyor. Ey Yüksel Yıldırım, bu takım Perşembe günü maça çıkacak Avrupa Ligi'nde. Cuma günü yarım antrenman dinlenme. Cumartesi akşamı uçağa binecek, pazar maça çıkacak. Fenerbahçe bundan şikayet etmiyor da. Ortalığı ayağa kaldırmıyor da. Milli ara varmış, ondan pazartesi oynanamıyormuş. Geçen sene Glasgow dönüşü de yine o haftaya denk geldi. Fenerbahçe pazartesi değil pazar oynadı, puan kaybetti hem de bu Cihan Aydın'la da. Fenerbahçe bu kadar bağırıp çağırmıyor da. Sizin maçınızla Fenerbahçe'nin ne alakası var da mevzuyu kırmızı kart gören adamı Fenerbahçe'ye bağlıyorsunuz ya?
Sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Ben de buradan Saadettin Başkan'a sesleniyorum. Ali Koç'un yapamadığını yapın. Şu topçulara bu maçın Fenerbahçe taraftarını sürekli tahrik eden Yüksel Başkan'ın soyadı ne ya?
Yıldırım.
Yüksel Yıldırım'dan ötürü ayrı bir önemi olduğunu, biraz da taraftar için oynadıklarını söyleyin.
Ama zaten onu anlatmasına gerek yok.
Ya şu Yüksel Yıldırım'a karşı da bir kere daha bu taraftarın boynunu bükmeyin ya.
Aslında Yüksel Yıldırım'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Bak sana ben bir şey söyleyeyim mi? Yüksel Yıldırım aslında Türk sporuna girdi. Aslında o kadar güzel bir şey yaptı ki aslında Samsunspor'a ve Türk futboluna. Samsun'u alttan aldı, değil mi? Bonservissiz transfer yapmadan kapalı tuttu. O takıma güvendi. O takım Avrupa kupalarına kadar yükseldi. Herkesin takdir edeceği güzel işler yaptı. Bak şimdi sana bir şey soracağım. Fenerbahçe'yi karşısına aldı ya. Sence Samsunspor'un transfer dönemlerinde Fenerbahçe'den kiralık oyuncu transfer etme şeyi yok mu?
Ya var ama yapamaz abi.
İhtiyacı yok mu? Var ama yapamaz.
Yapamaz. Yüksel Yıldırım varken yapamaz. Yoksa Samsunspor'a can feda, Fenerbahçeliler çok sever.
Yapamaz. Bak.
Zamanında destek olmuşlardır.
Bravo.
Topçu göndermiştir.
Tabii canım. Bak şimdi bunu mesela niye alıyorsun karşına?
Ücretsiz göndermiştir.
Doğru mu? Sen Fenerbahçe'yi karşına niye alıyorsun?
Çünkü Galatasaraylı. Çünkü Galatasaraylı. Yani Samsunsporluluktan çok kalbinde Galatasaraylılık var.